Oğlum bak son 3 defada
Bu arada M700 yok ki, M700 çıksa malzeme dönüşmeyecek.
Ananı sik. Topi topi topi.
Bir tartalım. <laughs> Toteme bakar mısın? Al. Al. Al.
Bastın mı lan?
Ne? Abi Discord'a geldiğim gibi açtın amına koyayım. Bu ne?
Ne oldu Barış abi? Barış abi ne oldu?
Ne?
Oha!
Barış abi bir hoş geldin.
Kanka, Bu benim geçen bu M4'ü çıkarmama benzedi ya, yemin ediyorum.
Bir şey diyordun az önce bana. Dur bir dakika, bir dakika.
Ne alakası var ya?
Bir saniye, Barış abi ne diyordun az önce?
ya Barış abi şanslı olduğunu nereden çözebiliriz söyleyeyim mi?
O ekrandaki ne lan? Nasıl yani?
Oh! Lan tek attım. <laughs> Ya chat'e bakıyordum ha. Chat'e bakıyordum lan. Kıyafete tek attık ha. Oy, hadi bakayım. Millet tek atıyor, aç abi. Lan bana özel değil mi? Saçmalığa bak ya. Gerçekten mi? Ya chatten gördüm ha.
Oğlum geçli değil de mi ya? Oha!
Oha! Yok artık.
Ya abi,
böyle bir şey yok.
Ben de açıyorum ya.
Video kapandı abi. Video bitti.
Oha.
Video bitti.
Arkadaşlar görüşürüz.
Oha!
Bakalım. Ben nedense bedava açtıklarımdan hiç çıkaramadım. Oy!
Ay Mehmet abi ne oluyor?
Bak, bedava açtıklarımdan çıkaramadım deyip de Buz Diyarı M4 gelmesi.
Tek atmam peki Mehmet abi.
oyun dedi ki kardeşim, Tek attım arkadaşlar. Bu da yazılsın. Videoya bu da not edilsin Ahmetçim kardeşim.
Hayır. Sen bizim bana çıkmayan.
Nasıl hayır?
Ay
Oha.
Ne oldu lan?
M4 gel de bir materyal alalım ya. <laughs> Arkadaşlar bu iş benden sorulur. Sıkıntı yok.
Ne oldu abi, M4 mü çıktı?
Ha, bu işler böyle.
Ve buradan gidiyoruz. Bitti gitti. Tertemiz. Enes Batur yeni ev. Oo, onu izleyelim evet. Oy!
Oha! Yuh ama bu kadar olmaz ya.
Birisi, bir arkadaşımız chat'e nah yazmıştı. Nerede o?
Şu an itibariyle bizim tek derdimiz artık premium sandık. Bu premium sandıkta biz başarılardan başarılara koşmak istiyoruz. Bayraklar asmak istiyoruz. Çünkü çok güzel. Önce bir beleşleri açacağım. Ben bırakıyorum. Ben bırakıyorum. <laughs> Ananı avradını. Ananı avradını, ne oldu? Ne oldu öyle? Orada ne oldu öyle? O neydi öyle? Oğlum ne oldu öyle?
Yani bu maskara M4 direkt zengin usulü onlu paket veya tekli alacaksınız. Uğurlu PUBG sandığından 10 tane açıyoruz. Hadi tek at, hadi tek at, hadi tek at.
Efsanevi bir set dostlar. Az bir UC'miz var. Önce şu şeyleri bir açalım. Önce şu beleşleri açıyoruz. Beleşten Kar 98 geldi falan. Bir tane geçti vurduk otomatikman. Ne o? Buz diyarı mı çıktı az önce? Oğlum geçti vurduğum için göremedim. Buz diyarı mıydı o? Ne? Buz diyarı. <laughs> Nasıl yani? Oğlum geçti olduğu için görmedim. Buz diyarı çıktı lan.
Oyna bir defa daha.
Bir defa daha oynuyorum.
Kanka bence biz bu efsaneleri kullanalım ya.
Oy! Tekrar diyor.
Lan!
Teka!
Lan!
Ana!
Ben sana dedim. Bir UC almamız yok demedim ben sana kardeşim. Bir UC
Bir dakika sonunda çıktı. Bir UC'ye sete tek attık. Bir dakika kanka dur. Sonunda be ya.
Çok kötü. O sayılmıyor değil mi? Tek atacağım çünkü.
Ya sen kendin hep böyle mi?
Aha! Al sana işte bak. Bak. Bundan bahsediyorum. Abi öyle bir saçmalık mı var ya? Deminki neydi? Tek attım işte. Bak böyle.
Günün ilkini animasyonsuz yapacak. Oğlum tek atıyormuşuz buna. Çıkmadı. Beşli bastık. Abi direkt AK çıksın isterim ya. Materyal çıksın. Yardım o.
Hadi bakalım.
Ay AK çıktı. Oo!
Yok artık.
Oğlum.
Abi.
Videoya like'a basın lan basın, bu şans ne?
Kanka bu videoyu çok like atın çok.
Şurası da açılıyor. Onu da biliyorum arkadaşlar. Bundan önceki videoda beni bayağı bilinçlemiştiniz. Bu parçacığı neden işte ekstra sandığı vesaire niye açmıyorsunuz diye. Arkadaşlar benim bu işte bu işte bu adamım, işte bu. Bu çocuk Türk olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk PUBG Mobile'de her zaman tek atıyor ama siz beğenmiyorsunuz ya. Evet ya, bu kadar güzel bir şans olamaz ya. Bu kadar güzel bir şans olabilir mi ya?
Arkadaşlar buz diyarı istiyoruz değil mi? Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Ben bu arada... Aa, geçte kalmış. Abi geçte kaldığı için olmadı ya.
Ay biri. Aa!
Harbi çıktı. What the
Biri chatte de şey yazdı. Gelirse götüm yazdı. Onu bulacağım bir saniye.
Hasan var ya, hepsi senin üstünde kalacak.
Abi ben ne yaptım ya?
Harbiden yani Umut kardeşim.
Çık.
Oldu be. Oy, sen ciddi misin?
Oy, oyun.
Şimdi oy çekin bak. Şimdi oy çekin.
O ne lan öyle? Neredim? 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 Tamam sakin olun. Kapağı mısın lan?
Böyle adam yani, adamı karda adam yaparlar.
Ne yedim? Ne yedim? Ne?
Arkadaşlar ya.
adam Lan.
Adam ya. Easy diyorum ya.
Lan ya.